Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyorlar. Şimdi
Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde dün öğlen saatlerinde kırsal alanda başlayan orman yangını rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüyerek geniş bir alana yayıldı. Yangına müdahale gece boyunca devam etti. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte hava desteği de devreye girdi. Yangın Şarköy'ün kırsal alanlarından başlayarak Çanakkale'nin Gelibolu sınırına kadar ilerledi. Bölgedeki yoğun rüzgar ve sıcak hava koşulları alevlerin kontrol altına alınmasını güçleştiriyor. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte bölgeye on dört uçak ve on üç helikopterle hava desteği sağlandı. Toplamda altı yüz seksen dört personel, yüz on dört arazöz ve on iş makinesi yangını söndürmek için sahada görev yapıyor. Yangının yerleşim yerlerine yaklaşması nedeniyle Şenköy, Kızılca Terzi ve Kocali köyleri tedbir amaçlı boşaltıldı. Yangın ayrıca tarım arazilerine de büyük zarar verdi. Ceviz ve zeytin bahçeleri, hayvan damları ve bazı tarihi mezarlar yangından etkilendi. Dumandan etkilenen dört kişi hastaneye kaldırıldı. Turizmin gözde kentlerinden Kuşadası'nda çöp sorunu yeniden gündemde. Çöp konteynerleri boş olmasına rağmen çöplerin gelişigüzel etrafa bırakılması hem halk sağlığını hem de kentin temiz ve modern turizm imajını tehdit ediyor. Kuşadası Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri yedi gün yirmi dört saat aralıksız çalışarak temizlik hizmetini aksatmadan sürdürüyor. Ancak yaz aylarında nüfusun katlanarak artması ekiplerin iş yükünü ciddi oranda artırıyor. Belediye yetkilileri çevre duyarlılığının sadece belediye hizmetleriyle sürdürülemeyeceğine dikkat çekerek vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu.
Kuşadası Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak kent genelinde çöp kenarlarına atılan çöpler var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne söylemek istersiniz?
Şöyle ki belediye olarak, Temizlik Şehir Müdürlüğü olarak yedi yirmi dört mesai mefhumu tanımadan arkadaşlarımız çalışmaları sürdürmekte. Bu kent temizliği çalışmaları esnasında vatandaşlarımızın çevreye e, konteynerlerin içi boş olmasına rağmen bu şekilde çöpleri atmış olması çevre sağlığını olumsuz etkilemektedir. E, bu konuda e, arkadaş bütün vatandaşlarımızı e, daha duyarlı olmaya, çöp konteynerlerinin içine çöp atmaya e, davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Aydın'ın Kuşadası ilçesinde on altı Temmuz iki bin beş tarihinde Kadınlar Denizi minibüsünde gerçekleştirilen bombalı saldırıda hayatını kaybeden beş kişi için her yıl düzenlenen anma töreni bu yıl yapılmadı. yirmi yıl önce gerçekleşen terör eyleminde beş genç, Deniz Tutum, Eda Okyay ve Ufuk Yüce Deniz ile iki yabancı turist İrlandalı Tara Whelan ve İngiliz Helen Bennett yaşamını yitirmişti. Bugün sabah saatlerinde Deniz Tutum'un mezarını sadece babasının ziyaret ettiği öğrenildi.
Aydın'ın İncirliova ilçesine bağlı Dereağzı Mahallesi her yıl Temmuz ayında İkizdere Barajı'ndan bırakılan su sayesinde tarım ve doğal yaşamı sürdürebilirken bu yıl barajdan su verilmemesi mahallede büyük bir krize yol açtı. Barajdaki su seviyesi yalnızca yüzde on yediye kadar gerilerken bölgede zeytin ve ceviz ağaçları başta olmak üzere birçok bitki kuruma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Tarım arazilerinin kurumasının yanı sıra susuz kalan sokak hayvanları ve diğer canlılar da yaşam mücadelesi veriyor. Dereağzı Mahalle Muhtarı Bahattin Özgün, mahalle halkı adına defalarca yetkililere başvurduklarını ancak şu ana kadar olumlu bir geri dönüş alamadıklarını belirtti. Özgün, her yıl Temmuz ayında bırakılan suyla tarımımızı sürdürebiliyor, doğayı bir nebze yaşatabiliyorduk. Bu yıl su verilmemesi hem çiftçimizi hem de doğayı bitme noktasına getirdi diyerek yaşanan krizin boyutlarını gözler önüne serdi. Mahalle halkı hem tarım arazilerinin hem de doğal yaşamın daha fazla zarar görmemesi için acil çözüm bekliyor.
Şu an İkizdere Barajı'ndayız. Her yıl doğal hayatı korumak amaçlı İkizdere Barajı'ndan salınan su bu yıl salınmadı. Hem burada doğal hayattaki canlılara hem de mahalle sakinlerimiz tarafından tarımsal arazilerde kullanılan su bu sene mahallemize ulaşmadı. Ee, devlet su işlerinden bu konuda bir yardım talebimiz defalarca kere olmasına rağmen olumlu bir sonuç alamadık. Ee, ASKİ ile ilgili bize yönlendirme yaptılar. ASKİ ile de görüştük. ASKİ'de devlet su işlerinin olduğunu söylüyor barajın ama bu konuda biz mahalle sakinleri olarak çok sıkıntı çekmekteyiz. Malum yaz ayındayız. Kuraklıklar had safhada. Mahalle sakinlerimiz bu durumdan çok muzdarip. Mümkünse en kısa sürede çözüme kavuşmasını istiyoruz.
Çevre koruma amaçlı bize su verilecekti. Bizim su gelmiyor. Ağaçlarımızın haline bak. Bu ağaçlar böyle değildi. Yemyeşildi bu tarla. Sözleşmede bu vardı. Söke, söke sulama için veriliyor ama bizim yani doğal suyumuzu vermiyorlar. Biz su, fazla su istemiyoruz. Eski doğal suyumuzu versinler yeter. Biz barajdan su, fazla su istemiyoruz. Diktiğimiz şeyler olduğu gibi kurudu. kırk tane ağacım vardı. Ağaçlar olduğu gibi kurudu. Bak cevizlerin haline bak. Olduğu gibi gidiyorlar. Bütün zeytin ağaçları sularına alışık zeytin ağaçları kuruyor olduğu gibi. Ha, biz çok az bir su istiyoruz. Bizim temennimiz o. Fazla bir şey istemiyoruz biz.
Yerli ve yabancı turistlerin gözde tatil rotalarından biri olan Kuşadası'nda halk plajlarında sunulan hizmetlerde herhangi bir aksama yaşanmıyor. Sezon yoğunluğu ile birlikte ortaya atılan bazı iddiaların gerçeği yansıtmadığı bildirildi. Son günlerde sosyal medya ve bazı haber kanallarında Kuşadası Belediyesi işletmesindeki plajlarda ücretsiz olması gereken şemsiyelerden ücret alındığı ve duşların çalışmadığı yönünde haberler yer aldı. Ancak yapılan yerinde incelemelerde bu iddiaların asılsız olduğu, plaj hizmetlerinin eksiksiz şekilde sürdüğü tespit edildi.
Sosyal medyada çokça dolaşan bilgi kirliliğini yerinde incelemeye geldik. Şu anda Kadınlar Denizi plajındayız. Duşların bozuk olduğu konusunda insanların çokça şikayeti var. Bunu burada kontrol edeceğiz. Herkesin gördüğü üzere duşlar tamamen çalışır durumda.
Kuşadası Belediyesi'nin düzenli temizlik ve bakım çalışmaları sayesinde halk plajları ziyaretçilere konforlu ve hijyenik bir deniz keyfi sunmaya devam ediyor.
Ee, sabah sekizde başlayan mesaimize ilk olarak e, temizlikle başlıyoruz. Duşları kontrol ediyoruz. Akabinde de şezlong ve şemsiye alanlarının temizliğini sağlıyoruz. Şimdi burada e, dört tane ücretli şezlong alanı, dört tane ücretsiz halk plajımız var. Hasır şemsiyelerden kesinlikle ücret alınmıyor. Bütün merdiven girişlerinde ve duvarlarda tabelalarımız mevcut. Vatandaşları bilgilendirme amacıyla her yere tabelalar astık. Ee, sabah sekizde başlayan mesaimizde yirmi dört saat esasında plajın düzenli, düzenlemesini, çöp temizliğini, duşların kontrolünü, tuvaletlerin temizliğini, bütün temizliği yapıyoruz. Şimdi biz bu temizliği yaparken bazı vatandaşlarımız e, plajları bilerek kirletiyorlar, astığımız bilgilendirme afişlerimizi yırtıyorlar, duvarlarımıza zarar veriyorlar, betopanlarımızı kırıyorlar, merdivenlerimize zarar veriyorlar. Yani vatandaşlarımızın da bize yardımcı olmalarını, biraz daha duyarlı olmalarını istiyoruz. Çöplerini, çöp kovalarını atmalarını, yani plajlar hepimizin, onlar da bize yardımcı olsunlar, bize destek olsunlar. Biz zaten elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Onların da desteğini bekliyoruz.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz. Kuşadası Belediyesi.
Dezavantajlar sağlıyorlar.